Hepsi canlı. Şu an bile canlı bizi çekiyor ama. Evet, başlıyorum. Zorlu mücadelenin ardından yanımda günün başarılı iki ismi var. İshak ve Mustafa. Öncelikle İshak'la başlayacağım. Bugün harika bir mücadele sergilediniz. Geriye düşmenize rağmen yılmadınız. Öne geçmeyi başardınız. Skor avantajını ele geçirmeyi başardınız. Bugün bir de talihsiz bir an vardı. Penaltı atışından yararlanamadı Yasin. Güzel bir maç oldu. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle iki takım için güzel bir maç oldu. Biz bu turnuvaya ilk defa katılıyoruz. Fakat iddialıyız. İnşallah gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Buradan bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sonuna kadar devam.
O zaman son söz Mustafa'da. Mustafa, senin de maç hakkındaki görüşlerini alalım.
Penaltı kaçırmak veya geriye düşmek bizim moralimizi, motivasyonumuzu bozamaz. Biz disiplinli bir takımız. Biz Kayseri'den geliyoruz. Kayseri'den boşuna gelmedik buraya. Kupayı almadan da gitmeyeceğiz. İyi günler.
O zaman hem ikinize hem de ENERGATE Enerji takımına şampiyonluk yolunda başarılar dileyelim. Herkese iyi akşamlar.